Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimize Ramsar alanlarıyla devam ediyoruz. Özellikle su kuşları, yaşama ortamı olarak uluslararası öneme sahip sulak alanların korunması hakkındaki sözleşmeye Ramsar Sözleşmesi diyoruz. İran'ın Ramsar kentinde imzalandığı için bu ismi alıyor. Türkiye 1994 yılında bu sözleşmeye taraf oluyor. Türkiye'de baktığımızda Uluabat Gölü, Kuş Gölü, diğer adıyla Manyas, Gediz Deltası, Burdur Gölü, Kızören Obruğu, Seyfe Gölü, Sultan Sazlığı, Meke Tuzlası ya da Mağarı, Göksu Deltası, Akyatan Lagünü, Yumurtalık Lagünü, Kızılırmak Deltası, Kuyucuk Gölü, Nemrut Kalderası gibi örneklerimiz mevcuttur. Bunlar arasında son olarak bu listeye dahil edilen Nemrut Kalderası olarak dikkate alınabilir.